Avokadonun faydaları. Artrit tedavisi. Avokadonun anti-enflamatuar özellikleri belki de en değerli nitelikleridir ve içerdiği geniş fitokimyasallar, flavonoidler, karotenoidler, fitosteroller, yağlı alkoller ve omega üç yağ asitleri sayesinde dokularda, eklemlerde ve kaslarda iltihaplanmayı önler. Yine yapılan bir araştırma, üç yüz miligram avokado ve soya fasulyesi bazlı besin takviyesinin kalça veya diz osteoartriti olan hastalar için yararlı olabileceğini göstermiştir. Kötü nefesleri önler. Avokado tüketimi ayrıca hazımsızlık veya mide rahatsızlığından kaynaklanan kötü nefesi önlemeye de yardımcı olur. Siyatroz sindirim sağlığını iyileştirerek ortadan kaldırabilir. Avokadolarda bulunan antibakteriyel ve antioksidan flavonoidler ağızda bulunan ve ağız kokusuna neden olabilecek bakterileri de öldürür. Karaciğeri korur. Avokado karaciğer hasarını azaltmada çok iyidir. Karaciğerin sağlığını iyileştirmede yardımcı olan bazı organik bileşiklere sahiptir. Karaciğer hasarı normalde hepatit C'den kaynaklanır. Son zamanlardaki bir araştırma çalışmasının bulguları ise avokadoların karaciğerinizi geniş bir yelpazedeki kötü koşullardan korumak için önemli bir rol oynayabileceğini göstermiştir. Böbrek sağlığı. Diyet, kronik böbrek hastalıkları olanlarda mineral ve sıvı dengesinin korunmasında çok önemli bir rol oynar. Potasyum, normal bir kalp hızının korunmasında yardımcı olan minerallerden bir tanesi. Avokado iyi bir potasyum kaynağıdır ve diyetinize dahil olmaları da başka faydalar sağlayabilir. Potasyum, hücreler ve organlar için kimyasal kanallardaki sıvı dengesinin korunması için önemlidir. Bu sıvı dengesi, sıvı ve toksinlerin vücuttaki hareketini idare eden böbreğin işleyişi için de hayati bir önem taşır.
K vitamini eksikliği. Bir K vitamini eksikliği çok yaygın değildir ancak sıklıkla yeni doğanlarda görülür. K vitamini eksikliği bir kanama bozukluğuna yol açabilir. Bu çoğunlukla hamilelik sırasında yetersiz K vitamini alımından kaynaklanabilir. Avokadonun hamile bir bayanda beslenmesine dahil edilmesi yeni doğan çocukta ki bu riski azaltmaya yardımcı olabilir. Çünkü avokado çok yüksek miktarda K vitaminine sahip nadir meyvelerden bir tanesi. Hamile bayanlarda sabah bulantısını önler. Hamilelik sırasında sabah bulantısı çok yaygın bir mesele. Avokado bulantı ve kusmayı azaltmak için yaygın olarak kullanılan B altı vitaminini içerdiğinden mide bulantısının üstesinden gelmeye de yardımcı olur. Kanser önleyici özellikleri vardır. Avokado, göğüs kanseri ve prostat kanseri dahil olmak üzere her iki kanserin önemli ölçüde azaltılmasına katkıda bulunan karotenoidler ve tekli doymamış yağ içerir. Avokado hücreleri kansere ve serbest radikallerin tehlikeli etkilerine karşı koruyan bir antioksidan olan glutatyon içerir. Avokadolarda antioksidan ve antienflamatuvar bileşiklerin listesi etkileyicidir ve hangisinin en büyük etkiye sahip olduğunu belirlemek de neredeyse imkansızdır. Çalışmalar ağız, deri ve prostat kanserleri üzerinde geniş çapta yapılmıştır ve sonuçlar metastaz yapmak yerine avokadolardaki organik bileşiklerin kanserli hücrelerin apoptoza yani otomatik hücre ölümü maruz kalmasına neden olduğunu göstermektedir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.